Tıpkı aşkımız gibi, hasretin aşkımız gibi, bakışların deli deli sır aşkımız gibi bir bakış seni nasıl istersen ben canımı da koydurayım zaten. Benim gibi. Pasaport kontrolünden geçtim. Oraya çekmek istemedim. Kontrolüne girdim. Hiçbir şey sormadılar. Hiçbir şey sormadılar. Sadece negatife baktılar. Bir de çekmek. O yine internette yapıyorsun. Çıktısını alıyorsun. Odur. Yani ee, test ee, neydi? E, e, P C R testini zaten dok, e, internette yazıyor. doksan altı saat içinde. Yok öyle bir şey. doksan altı saat önce diyor. Ama yok. doksan altı saat içinde hemen çıkartabiliyorsun. Hemen çıkar, bir saat sonra uç. Herhangi bir şey demiyor. Sadece bundan çıktıran çıkar. Gidiş dönüş biletlerini çıktısını çıkar. Yeter. Başka bir sorun yok. Şu an geldim yani. Şu an pasaport dışından çıktım. Şeyleri şey yapacağım bakalım. Şimdi uçak bu işte. Buradan şey. Bogota'ya geldik. Şimdi e, pasaport kontrolüne geçeceğiz şimdi. Bakalım ne olacak ne olmayacak. İstanbul'da en az dört tane evrak sordu. O evrakları size sor- söyleyeceğim zaten de. Bakın burada ne soracak. Ne rahatlıkça geçebilecek miyiz? Bakalım ne olacak.
Kolombiya'nın sentrum, e, sentrumda ya, merkezdeyiz şu an. Tam ben burayı daha çözemedim daha da. Ee, arkadaşlar ben otobüsten geldim. Ee, sakın e, dolarınızı havalimanında bozmayın. Bozmayın, biraz düşük oluyor ama üste çıkın. Havalimanında inerken zaten üste çıkın. Orada biraz mecburiyetten bir dolar bozmanız gerekiyor. Ondan sonra on dört numaraya biniyorsunuz. Son durakta iniyorsunuz otobüsten. Otobüsten de karşı tarafa geçiyorsunuz ve L ona biniyorsunuz. Burada nerede? Charlie yirmi ikide biniyorsunuz. Kal Charlie yirmi ikide iniyorsunuz. Arkadaşlar ben de fazla bilmiyorum. Sim kart doldurmam gerekiyor. Sim kart almam gerekiyor. Şuradan.
Anne kalksana anne ya.
Nerede gel dedi.
Testim pozitif çıkmış. Ekipler aradı anne. Maskeni tak da.
Pozitif mi çıkmış?
Evet dediler ki streçle annenizi sarın, virüs hiçbir yere kaçmasın.
Kim, kim tamam nerede aradılar, nerede?
Anne yüz on iki aradı anne, dedi ki annenizi sarın, virüsler hiçbir yere kaçmasın dedi. Öyle dur sarayım seni, virüsler kaçıyor anne, virüsler kaçıyor.
Yarın Yarın hangi ekip dedi bunu?
Virüs kaçıyor.